Merhaba arkadaşlar, ben Ayaz. Bugün sizlerle beraber babamla beraber OVERCOOKED oynayacağız. Zaten shorts videomda da söylemiştim. Bu arada bu oyunu daha öncesinde oynamıştık. Şimdi baştan başlayacağız. Intro. Zaten geçelim bence. Ya da dur, geçmeyelim. Bunları geçelim. Evet, oyunumuz başlıyor. Buradaki canavara amacımız yemek vermek. Bu canavarı bir de güncellemeyle değiştirmişler. Amacımız şu, babam sağ taraftaki, ben sol taraftaki. Babam bana malzeme verecek, ben de onları keseceğim. Sonra ben onları ona vereceğim. Yukarıdaki tariflere göre yapıyoruz. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Babam da o sırada tabakları birleştirmeye çalışacak. Benim kestiğim şeyleri. Tabağı birleştirmeye çalışacak. Şimdi tamam. Canavara götür onu. Tamam. Tabak sonradan geliyor bu arada. O yüzden. Evet, oradan geliyor. Onu oraya koy. Şu ikisini koyabilirsin. Evet. Yukarıdakini de koy. Evet. Evet, onu tekrar canavara verebilirsin. Marul lazım şu an. Ben 3 tane marul verebilirsin bana. Koy. Hop. Ve sadece marulu koy tabağa. Sadece bir tane marul koy. Tamam, şimdi canavara verebilirsin. Marulu tabağa koy, canavara ver. Tamam. Şimdi. Tamam. Ve 2 tane marulu tek tek verebilirsin. 2 tane marul. Tamam, şimdi getir canavara. Sadece marulu yap. Sen bir tane daha tabağa al, marula koy. Tabağa marulu yap. Marulu yap. Tamam. Tekrar götür. Marul ver bana. Marul. Marulun üzerine koy. Dur, bunu ver. Bir de sen bana marul ver. Bekle. Sen şu ikisini tam. Sen götür onu.
Güzel ilerliyoruz valla ama şey olabilir. Tabağa getir, tabağa getir, tabağa getir. Koy, koy tabağa. Tamam. Şimdi götür bunu. Marul ver. Şimdi bana hemen marul ver. Bir tane daha yapabilir miyim onu bilmiyorum. Marul hemen. Şimdi sen tabağa getir, tabağa getir. Tabağa, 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 tabağa. Çabuk çabuk. Tamam şimdi getir, götür, götür, götür. Tamam süperiz. Tamam. Bu kadar. Tamam bu kadar yapabildik. Evet şu an introyu geçtik. Evet. Portal açılıyor. Köpek de ne sevmiyormuş ama. Evet. Burada bize birkaç tane şey söyleyecek. Dünyayı yemek yaparak kurtarıyoruz. Tamam buradan geçelim. Tamam. Şimdi dünya. Burada nasıl biz bir yıldızda geçmişiz ya? O kadar hızlı oldu nasıl biliyorum? 480 mi istiyorsun? Aslında belki onu bug'da yapabilirdik. Yani şimdi çorba bölümüne geçiyoruz. 220 lazım bize. Bir tane var hile var, onu belki yapabiliriz. Hile, hile. Cheatleri severiz. Evet, cheat var. Cheat var. Cheat var. Cheat, cheat, cheat yapacağız baba. Cheat. Cheat'e başladık. Bu arada bunu koyarsam zamanlayıcı başlar mı? Başlamadı. Biz bunları biriktiririz bu arada değil mi? Biz bunları biriktiririz, öyle bir anda veririz. Hop, hop. Dur ben sana o sırada tekrar şu soğanlardan vereyim. Ama aşırı hızlıyım. Dash'le beraber aşırı hızlı gidiyorum. Tamam. Evet. Bunu koyduk buraya. Bunu tekrar yerine koyduk. Şimdi bunları bu şeye verdiğimizde para veriyor bize. Amacımız da bir yıldız yapmak en az. Ve burada kirli tabakları yıkayacağımızı söylüyor. Mesela biz sipariş falan veriyoruz ya. Sipariş verince tabaklar kirli olarak geliyor. Ve kirli tabakları burada bu şekilde yıkayabiliyoruz. Yani yıkamamız lazım daha çok. Ve bunları alıp tekrar buraya koyuyoruz. Bu arada bu oyun devamının gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. 2 like gelirse bu oyunu devam edebiliriz belki. 2 like. Çok fazla şey istemiyorum. Ben sana şunları vereyim. Bu arada kirli tabaklar sıkıntı. Onları falan sürekli yapacağız ya, sıkıntı onlar. Dur ben şu siparişi vereyim. Oradan da kirli tabağı alırım. Bak orada daha 1 milyon tane soğan var. Tamam ya, yaptık bence. Hatta ben de fazlasını bile yaparız. Aşırı fazla çünkü bu. Hop. Lan dur. Alamıyorum. Hop.
Kirli tabak. He tamam, kirli tabak sende. Bu arada senin kesmen önemli. Ben zaten sen kesene kadar zaten ben şey yapmış olurum. Hop. Tabii ilerleyen bölümlerde bayağı bir şey isteyecekler. Onları nasıl yapabileceğiz bilmiyorum. Yani onu en fazla bir 4 kişiyle falan yapabiliriz. Onun içinde artı 2 tane konsol. Dur. Valla şöyle hızlı hızlı. Sen onu oraya koy. Sen işine gitme. Direkt kes. Kesme işlemine gitsen. Ben şunu koyayım. Tamam. Sen kesince ben gelmiş olacağım her türlü. Tamam. Evet. Şunları koyuyoruz. Valla hızlıyız ha. 3 yıldız yapabilir miyiz bak bu videoda onu bilmiyorum. 3 yıldız yapabilir miyiz? Hiç bilmiyorum. Çünkü 3 tane 3 yıldız alabilirsek 3 tane levelde galiba bir kupa geliyordu. Onu dur. Sen kesme işlemini yap. Ben şunları şöyle. Yani malzeme istasyonu ne? Hop. Sen onları ver. Ben şunları. Tamam ya, yaptık ya. Bence bayağı yaptık. Hatta daha devam bile edebiliriz buna. Evet. Devam edebiliriz. Daha fazla çorba, daha fazla para demektir. O yüzden çalışalım. <laughs> Dur. Dur bak. Bir tanesi titriyor. Titreyince sinirlendikleri anlamına geliyor. Eğer sinirlenirlerse paramız düşüyor. Ona nasıl denir bilmiyorum ama paramız bildiğiniz düşüyor. Kirli tabağı alma bu arada sen.
Değer kaybediyor.
Kirli tabağı alma. Dur ben sana soğan vereyim bak. Asıl ama. Hızlı. Ben hızlı. <laughs> Ya aynı yere koymaya çalışıyoruz ya. Dur ben kirli tabağı alırım bu arada, sen bir şey yapma. Arkadan motor sesleri geliyor. Kaç tane ses varsa artık arkada. Ben bunu... Dur. Aslında aklıma bir plan geldi. Bir tane cheat vardı ya. Onu belki yapabiliriz. Aslında aklıma bir şey geldi. Şunları direkt şuraya koysam bence direkt alışkanlık olur değil mi? Şöyle şuraya oraya koysam. Hadi sen. Tamam oraya koy. Şimdi dur. Ve ben de o sırada hemen hızlıca çorba. Çorba yapma simülasyonu. Dur bir dakika, ben bunu koydum, sen soğan al. Tamam ya, yaptık ve her türlü yaptık. Bir tane daha koyabilirsin. Ben şunu aldım. Bir tane daha çorba yok, gelmez. Yok gelmez. Olmadı bu çorbalar. Ama kesin bence garanti bence bir 3 yıldız gelir. Değil mi? Garanti bir 3 yıldız gelebilir.
Kesin.
Çünkü 664 paramızla biz bunu ilk oynadığımızda neredeyse bütün levelleri bir yıldıza falan geçmiştik.
Ve aynen 2 yıldız. Birkaç tane daha şey verseydim. Zaten bir tane falan servis verince 50 para falan veriyor. Mesela 2 yıldızla geçtik, iyi. Şimdi birinci dünyadaki ikinci bölümümüze geçebiliriz. Aa bu. Evet. Eğer süre ilerlemiyorsa cheat yapacağız. Dur. Süre ilerlemiyorsa malzemeleri biriktirip yapacağız. Yok, ilerliyor. Bunu da cheat yapmamıza izin vermiyor oyun maalesef ki. Bunu zaten hatırlıyorsun değil mi baba?
Hı hı.
O yüzden buradan hemen şöyle hızlıca.
Evet oğlum.
Bir tane dur ben şunu alayım. Dur. Bu arada 50 abonede canlı yayınlar açacağım ve orada FNAF oynayacağım.
Wow.
Çok önemli miydi bilmiyorum. Bunları... Dur ben o sırada şunları şuraya koyayım. Bir de eğer bu ocakta böyle çorbalar falan çok fazla durursa şey oluyor, yangın çıkmaya başlıyor. Evet, onlar bayağı sıkıntı. Yangınlar bayağı sıkıntı olacak. Tamam. Bir tane daha domates gönderirsen güzel olur. Bir tane daha. Tamam, orada var zaten. Tamam, onu sen oraya koy. Dur. Aa, bir de kirli tabaklar da var. Allah dur, nereye koydum ben? Tavanın üzerine tencere koydum. My enemies. Zaten biz bunu ilk Türk oynayan kişiler falanız yani videosunu çeken ilk Türk YouTuber falan olabiliriz galiba. Çünkü ben hiç görmedim yani böyle Türkçe oynayanlar. Ben şunu bir yıkayayım. Biz şu an soğan çorbası yaparsak güzel olur. Çünkü soğanda bayağı bir istek var. Dur bir dakika, ben şunu çekeyim, sen yap. Sen onu çek. Dur bir dakika. Dur bir dakika, ben bunları bir tane şey koyayım. Bir tane domates ben alacağım. Tamam, şöyle domatesi kestik ve buraya koyduk. Hop, hop, hop. Bir tane de soğan var. Soğanı da alacağız. Şu anlık iyiyiz. İyi gidiyoruz. Seriyiz. Hop, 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 hop. Tuşları artık öğrendim. Dash bile atmayı öğreniyorum artık. Dur bir dakika, ben şunu keseyim. Ama arkada bir tane şarkı var. O arkadaki şarkıyı duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Kim yaptıysa o şarkıyı muhteşem. Hop.
Gerçekten çok güzel bir şarkı.
Tam da yemeğe göre.
Soğan çorbası mı yapacağım aynen. Dur soğan yapayım çünkü sinirlenenler var soğan için. Dur bir dakika ben bir tane soğan alayım hemen. Sen domates koy. Ya da ne soğan? Sen bir tane daha domates koyabilirsin, o daha güzel olur. Tamam domates. Tamam bir tane daha domates lazım bize. Bir tane daha domates. Da çekil. 374 paramız var bu arada. Aşırı iyiyiz. Tamam domates isteyen var zaten, biz domates çorbası yapmıştık. Aa yapmadık. Domates koy, domates koy çabuk. Çabuk kes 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 kes. Hop buna verdik tamam. Biz o sırada bir soğan çorbası yapalım değil mi? Soğan çorbası. Hop hop hop. Bak titriyorlar yukarıda, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama sinirlenince titremeye başlıyor sipariş. Zaten yukarıda siparişler var, ona göre yapıyoruz. Sen soğan getirsen güzel olur. Eyvah. Biz bu oyunda birkaç tane kupa aldık. Şunları tamam. Aa tamam. Bak bir de domates yapar mıyız biz? Domatesli bir çorba yapalım. Ondan sonra bence bitirelim. Yok domates çorbası olmaz. Olur olur. Olur. Belki olur ama. Dur. Bundan domates çorbası. Domates domates domates. Domates domates. Koy koy kes. Direkt kes. Yok olmadı. Yok olmadı. Bu olmadı. Neyse. 502. 3 yıldız almış olabiliriz. Zaten 3 yıldız almışızdır. Her türlü 2 yıldız almışızdır. Aha. Yani zaten bir tane sipariş daha verseymişiz. 3. yıldıza gelirmişiz. Şimdi bir sonraki bölüme geçelim. Evet. O sulu bir bölge. Bu, bunu hatırlıyoruz. Bu birazcık gıcıktı değil mi baba?
Evet.
Bayağı gıcıktı. Bu şey. Bizim aşırı gıcık olduğumuz bir şey. Tezgahlar hareket edecek. Dur. Sen bize bir. Ha. Bir de OVERCOOKED 2 de var. Onu da oynayabiliriz bu OVERCOOKED 1'i bitirince istiyorsanız. Ama ben neden koydum ki bu soğanı başta, neyse. Dur bir dakika ben şunu koyayım. Allah dur değil. Ha, şöyle. Yanlışlıkla çöpe atıyorum çünkü çöp de zaten tam yanımda. Eyvah. Değişiyor. Ben direkt yukarıya geçtim. Evet şimdi bu bölümün bir amacı var. O amaç da şu işte. Eyvah dur. Bir de şöyle bir taktik var. Buna arkasından direkt buradan verebiliyor. Domates lazım bana. Domates de diğer tarafta. Tamam onları ben almaya gidiyorum. Dur bir tane domates var. Tamam başka domatese gerek yok zaten. Şunları koydum. Direkt koyuyorum. Zaten bu tezgahlar hareket edeceği için şunu direkt keseyim, direkt koyacağım. Kirli tabaklar yok bir de. Temiz olarak geliyorlar değil mi? O daha iyi.
Evet.
Temiz olarak geldikleri için daha iyiler.
Şu soğanı da keseyim ben ne olur ne olmaz. Çünkü belki sıkıntı çıkar diyecektim. İşte bölümün gıcık olduğu yer. Mesela bir tane çorba var. Mesela çorba pişti. Ama yanabiliyor mesela böyle tezgahları oynayınca falan. Domates, bir tane domates. Sonra bir tane de mantar ver. Bir tane de mantar ver. Tamam. Şimdi soğana odaklan. İki tane soğan. Tam şunu aldım. Bunu buraya koy. Allah dur, tencereye koydum yanlışlıkla ya. Dur bir dakika, geri gideyim ben. Tencereyi nasıl koyabiliyorsam. Dur bu. Tamam, iki tane yiyeceğimiz var şu an. Sen soğanlıyı al. Soğanlı. Soğanlı yiyecek var ya. Soğan şu. Sen al. Koy oraya. Tamam, şu an değişiyor zaten. Bak sen bir tane daha soğan ver bana. Sonra domates ver. İki tane. Tabii şimdi iki tane domates verebiliriz. Çöpe at. Yani cidden bak. Çöp de tam yanında olduğu için atmamız normal yani yanlışlıkla. Aşırı yakınında çünkü. Atabiliyoruz yanlışlıkla çünkü. Şu yeşil olan çöp. Sen diğer tarafa git. Dur. Dur ben bunu aldım. Gördün mü nereden koyayım? Dur, domates çorbamız var. Bir dakika. <laughs> Elinden aldım. Dur şeyde soğan ver, soğan. Bana soğan değil, soğan değil. Şey evet, ondan mantar. Tamam. <laughs> İkimiz beraber kesiyoruz. Ya ben demin nasıl tavanın üzerine tencere koydum onu bilmiyorum normalde. Bir de PlayStation 5'te oynuyoruz. Onu da söylemiş olalım. Aa, daha mantar lazım. Bir tane mantar lazım. Bir tane. O da bir tane. Şunu aldım. Zaten uzun bir zamandır video atamıyorum. Tekrar şey yap, mantara yedi yani. Böyle ben şuraya koyacağım bunları, tamam mı? Çünkü burada zaten hiçbir şey yaramıyor. Tamam. Sen git iki tane daha mantar koy sen. Tamam, sen bir tane daha mantar koy, ben o sırada şey yapayım. Sen onu direkt şu araya koysana. Ya da neyse. Dur al. Ben onu alamam ben. Koy. Al onu. Koy şey koy. Kesme yerine koy. Kesme yerine. Tamam dur bir dakika ben şunu alayım. Tamam ya, maksimum bence bu oldu değil mi bizde? Değil mi? Maksimum bu oldu bizde. Hatta domatesli yaparım. Yaparım mı? Dur. Dur hemen şöyle. Yok bunu verdik ama o öbürü olmaz. Bir de pişmesini bekleyeceğiz zaten. O biraz imkansız bir şey. Yani bir de denemek bile istemiyorum. Çünkü yani daha bunun pişme süreci var. Zaten saniyeyi altta görüyorsunuz. Ama yukarıdaki şeyleri göremiyorsunuz. Yukarıdaki şeyleri tam yapamamışız. Evet. Bir yıldız. Aa nasıl bir 900 bunu yapabilen var mı iki kişiyle? Yani büyük ihtimalle bunun 900 olması için büyük ihtimalle 4 kişi falan lazım. Çünkü oyunu maksimum 4 kişiyle oynayabiliyoruz. O şimdi 4 tane klavye.
Şimdi bir sonraki bölüm. Bu da videodaki son bölümümüz olsun. Tamam girelim. Bunu da hatırlıyorum gibi. Evet, 240 istiyor. Aa, burger tamam. Bunu biliyoruz zaten biz. O yüzden bunu videoyu durdurup oradan bakabilirsiniz. Bunu biz direkt şak diye yaparız bu arada. Aşırı çünkü kolay bu. Ay çirkeflik. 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 Baba çirkeflik. Süre yok. Var ya, süre yok. Baba burger ekmeklerin ben hepsini şu tabağa koyayım. Değil mi? Zaten hepsine koyacağım şimdi. Cheat yapacağız. Arkadaşlar şu an cheat yapmak için hazırlanmışız. Dur. Bunu buraya koydum. Şunu ben direkt vereyim. Yukarıdaki tariflere göre yapıyoruz bu arada. Siz göremeyebilirsiniz. Evet, göremiyorsunuz çünkü. 48'de paramız var. Paramız. Dur şunu da şuraya koyayım. Marul da lazım bu arada bize. Ekstra olarak böyle malzemeler de oluyor. İşte böyle şeyler. Dur ben şu kirli tabağı alayım. Kirli tabaklar biraz bize sıkıntı yaratabiliyor. Ama zaten bence o bizim maksimum yapabileceğimiz yemek sayısı falan oluyor. Eyvah. Şunu alayım. Aslında eyvah demeye gerek yok zaten. Tam yanındaydım. Şu marulu alayım ve bütün malzemeli bir burger yaptık. Şimdi şeyli lazım bize. Şu turp muydu bunun adı neydi? Ya şey marul. Marul. Valla sürekli marullu istiyorum. Dur şunu da alayım. Tabi burger köftesi kesmeme gerek yok artık. Zaten <laughs> bayağı bir burger köftemiz var. Stekledik. <laughs> Değil mi? Bayağı burger köftemiz var şu an. Şu an tam istemediğimiz kadar burger köftemiz var. Zengin olduk. Dur. Bu arada siz de oynayabilirsiniz. Şimdi ilk önce şunu biz bir verelim. Şimdi dur, marul lazım bize bir tane. Şimdi domates lazım, evet domates buraya aldık. Şimdi burger ekmeğini dur ben şunu <laughs> ben yere düştüm burger. Dur bunu buraya koydum. Bana bir tekrar ekmek lazım. Ekmeği şuradan alırım. Aa, bu arada zaman başladı. Şunu da buraya koydum. 361 paramız var. Paramız. Para. Valla et pişirmemiz lazım zaten. Bütün burgerlerde et lazım yani. Aa, bir tane daha kirli tabak varmış, bak onu görmedim. Ben şunların hepsini valla koyuyorum. Zaten bence maksimum 3 tane daha yaparız. 3-4 tane daha yaparız değil mi? Ondan sonra. Yok aslında 4 tane yapar mıyız? Ben domates kes. Domates şu an önemli bu arada. Sen domates kes. Domates önemli şu an. Dur. Hop, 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 hop. Bütün etler aynı anda pişiyor şu an. Bir gidip bir geliyorum, bir tanesi pişiyor. Direkt marulu verdim. Lan çekil. Çekil. Çekil lan. Hop.
Sen marul kes bana. Sonra bir tane marul kes. Ben şunu vereyim. Çekil çekil çekil. Marul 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 marul. Şarkıyı kendim uyduruyorum. Bam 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 bam. Çekil. Yok, sürekli aynı yere geliyoruz. Şunu koyacağız. Tamam. Et lazım böyle. Şu an bize en önemli şey et zaten. Çünkü bütün burgerlerde et isterler. Zaten et isteyecekler de yani. İki tane et olsa zaten yeterli. Çünkü maksimum zaten iki tane et yaparız. Hatta 3 yıldız yapar mıyız? Bence yaparız bu arada. Değil mi? 3 yıldız yaparız bence.
Yaparız oğlum.
Sadece bir tane burger lazım. Yani burger dediğim ekmeği. Dur ekmeği ben hemen alayım, sen çek. Ekmek. Tamam dur, gerek yok artık. Tamam yaptık ya. 3 yıldız her türlü yaptık yani. Şu an evet 3 yıldız. Hatta bir tane daha burger yapabilir miyim acaba? Ben, tam yaparım baba. Bir tane daha burger yaparım. Hatta bir tane daha yapar mıyım? Bence yaparım. Baba kirli tabak lazım var. Bir tane kirli. Bak bir tane temiz tabak yıkasan yeterli. Dur bir tane. Hayır. Ba ben neredeyim? Ba ben neredeyim? Ba ben neredeyim? What is... What? Ba ben neredeydim bu arada? Baba ben neredeydim? Onu gördün mü sen?
Görmedim.
Ben neredeyim? Ben yok oldum bir anda. Neyse.
Final yaptın Ayaz.
Evet. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlerle beraber bugün babamla beraber OVERCOOKED oynadık. Eğer daha fazla bu tarz videoların devamını istiyorsanız videomu abone olup like atabilirsiniz. Bye bye.